Haydi oğlum başla. Hop. Evet, pozisyon al. Evet. Hop. Haydi tavalı. Haydi akşam oldu. Hop. Haydi Efe. Tatil yaramamış. Pozisyon al. Evet. Hop. Pozisyon. Gökhan, Gökhan. Hop. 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 Ters döndüm. Git yerine git. Hop. Dön oğlum aslanım, işte bu. Gel yerine, pozisyon al, evet. Böyle bir yatış yok. Ne yapıyorduk? Ya Hasan. Dağıttın diferansiyeli. Hop. Hop. Evet. Hop. Koş koş. Hop. Çabuk gel. Pozisyon al. Evet, kaç oldu? Hop. Tamam. Dinlen. Gel. Al bakayım bunu. Evet. En sonunda be. En sonunda.